Dünyanın en ırkçı oyunu Türk Kafası. 1867 Paris'inde yeni imal edilmiş makinelerin sergilendiği bir sergide ilk defa tanıtılan bu oyun makinesi belki de dünya tarihinin en ırkçı oyunuydu. Kavuklu ya da fesli ve bıyıklı olarak tasvir edilen oyuncak bir erkek kafasına balyozla vurma amacı taşıyan bu oyunun ismi Tête de Turc, yani Türk kafasıydı. Fransızlar tarafından icat edilen bu makinenin amacı günümüzdeki boks makineleriyle aynıydı. Oyunda kol gücü test ediliyordu. Balyozla ne kadar güçlü vurulursa Türk kafası dedikleri nesne o kadar yükseğe çıkıyordu. O yıl Osmanlı Padişahı Sultan Abdülaziz, Fransa İmparatoru 3. Napolyon'un davetiyle Avrupa'ya tarihi bir gezi düzenlemişti. Makineyi fark eden sultan protokol üyesine sordu. Bu makine ne işe yarıyor? Aldığı cevap ise şok ediciydi. Türk kafası efendim. Sultan üzüldü ama bozuntuya vermemeye çalıştı. Ardından yanındaki Kayserili Halil Paşa'ya döndü ve şu emri verdi. Şuna vur da Türk gücünü görsünler. Halil Paşa ceketini çıkardı, mintanının kolunu sıyırdı ve tarihi bir vuruş yaptı. Rivayete göre o kadar sert vurdu ki hem top hem de dinamometrenin göstergesi paramparça.